3 Kasım Pazartesi sabahından herkese günaydın. Yeni bir güne daha birlikte başlıyoruz. Yeni bir hafta olması temennisiyle de yine güzel dileklerimizi iletelim. Bereketli ve bol, huzurlu bir hafta olsun efendim. Mersin'den tüm yurda ve dünyaya uzanan haber akışında doğru, tarafsız ve güncel bilgileri sizlerle buluşturmaya devam ediyorum. Ben Tuğba Yürük ve Sabah Haberleri başlıyor. Evet, gündeme tabii ki de gazetelerin ilk sayfalarında yer alan haberlerle başlayacağız. Gündemin ilk başlıkları gazetelere nasıl yansıdı? Manşet turu başlıyor. İlk gazete Akit Gazetesi. Millet de lider de dik durdu manşeti ilk gazetenin haber sayfasında. 23 yıldır iktidarda olan AK Parti Türkiye'ye istikrar kazandırdı. Millet de lider de dik durdu deniliyor. AK Parti'nin 3 Kasım 2002'den bu yana en uzun süre kesintisiz iktidarda olduğunu hatırlatan Genel Başkan Vekili Efkan Ala, Cumhurbaşkanımız hiçbir zaman şapkasını alıp gitmedi açıklamasını yaptı. Devam ediyoruz bir diğer gazeteyle. Hürriyet gazetesinde Ölüler Çetesi böyle çöktü haberine yer veriliyor. Ankara'da 100 milyon liralık vurgun yapan çete yakayı ele verdi. Çete üyeleri ölen kişilerin mallarına sahte evraklarla çöküp başkalarına satıyordu. Ve devam edelim bir diğer gazete Milliyet gazetesi olacak. Zehir yeni mücadele sert haberiyle devam ediyoruz. Emniyet Genel Müdürlüğü 2025 Türkiye Uyuşturucu raporuna göre uyuşturucu kullanımında Türkiye yeni bir büyük bir tehlikeyle karşı karşıya denildi. Ve hemen devam ediyoruz. Milliyet'in ardından Sabah gazetesi Erdoğan liderliğinde güçlü konsensüs var manşetine yer veriliyor. Demli Ahmet Türk terörsüz Türkiye'ye ilişkin Sabah'a konuştu ve çözüm süreci Erdoğan desteklediği için ilerliyor. Ahenk içinde çalışan bir devlet ve iktidar var söylemi gazetede ilk sayfa haberi olarak yer aldı. Hemen devam edelim Sabah gazetesinin ardından Sözcü gazetesinde de deniliyor ki Erdoğan'a aradığı meşruiyeti Trump verdi iddiasına tepki gösterilmeyen Elçi Bey rota çizdi.
Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Tom Barrack, Türkiye'nin Hazar'dan Akdeniz'e kadar İsrail'le işbirliği yapacağını söyledi ve Suriye'de PKK'nın tanınacağını belirtti. 24 saat geçti ama tepki gelmedi manşetine yer verildi. Evet efendim, devam ediyoruz gazetelerin ilk sayfalarının hemen ardından. Şimdi görsel basının sonrasında tabii bir de kim nerede ne yaptı sayfasıyla devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan Afet Yönetim Merkezi'nde yer aldığı Millet Bahçemizde herhangi bir afet durumunda en az 40 bin çadır kurulabilecek açıklamasını yaptı. Erdoğan Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nin açılış programına katıldı. Tabii o açılış programında önemli detaylar vardı. Onları ekranlarınıza taşıyacağız. Kısa bir ara sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o açıklamasını ve detaylarını hep beraber paylaşacağız.
Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nin açılış programı vardı. Açılış programına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlıkta bulundu. Ve o açılış programında Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli açıklamalar yaptı. Yönetim merkezinde yer aldığı Millet Bahçesi'nde herhangi bir afet durumunda en az 40 bin çadırında kurulabileceğinin mesajını verdi.
Kentsel dönüşüm konusunun asla ihmale gelmeyeceğini orada bir kez daha gördük. Devlet, belediye, vatandaş el ele verip bu işi süratle halletmek durumundayız. Diğer türlü sırf tedbirsizlik dolayısıyla yüreklerimize yeni ateşler düşmesine engel olamayız. Kıymetli kardeşlerim, sevgili İstanbullular, hep söylüyorum. Millete ve memlekete hizmet öncelikle dert işidir, dert. Biz milletimizin refahını artırmanın, yüzünü güldürmenin, dünyanın en gelişmiş ülkelerinin vatandaşları hangi hizmetleri alıyorsa kendi insanımıza onlardan daha iyisini götürmenin derdindeyiz. Millet bahçelerimiz eser siyasetimizin en güzel örneklerinden biridir. Bugüne kadar tam 36 milyon 560 bin metrekare yeşil alana sahip 313 millet bahçemizi 81 ilimizdeki vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. 45 milyon 247 bin metrekarelik alanı kapsayan 231 millet bahçemizin de yapımı devam ediyor. Sadece İstanbul'da 34 millet bahçemizi tamamladık. 22 millet bahçemizin de inşası sürüyor. Bugün de 1 milyon 215 bin metrekarelik alana yayılan Atatürk Millet Bahçemizin açılışını sizlerle birlikte yapıyoruz. Yürüyüş ve bisiklet yollarından spor sahalarına, sergi alanından millet kıraathanesine, parkıyla, havuzuyla, sosyal donatılarıyla İstanbul'a ferah ve modern bir millet bahçesi kazandırıyoruz. Biliyorsunuz 6 Şubat depremlerinde toplanma alanlarının önemi çok daha net bir şekilde ortaya çıkmıştı. Burası aynı zamanda afet anlarında yüz binlerce vatandaşımızı ağırlayan bir toplanma merkezi olarak da hizmet verecek. Afet Yönetim Merkezi'nin de yer aldığı Millet Bahçemizde herhangi bir afet durumunda en az 40 bin çadır kurulabilecek. Tam donanımlı hastaneden tıbbi yardım malzemeleri lojistiğine, bakım ve ihtiyaç odalarından aşevlerine kadar afet anında ihtiyaç duyulan her şey, evet, burada Millet Bahçemizde olacak.
Atatürk Havalimanı Millet Bahçemiz ayrıca çok önemli bir sağlık tesisine de ev sahipliği yapıyor. Koronavirüs salgını döneminde 45 gün gibi kısa bir sürede tamamlayarak devreye aldığımız acil durum hastanemiz burada hizmet veriyor. Bu hastanemiz Covid'le mücadelede çok önemli bir işlev görmüştü. Daha sonra restorasyona alınan Cerrahpaşa Tıp Fakültemizin büyük bir kısmı da Yeşilköy'e, buradaki hastanemize taşınmıştı. İnşa faaliyetleri devam eden Cerrahpaşa Hastanemizin eğitim, araştırma ve sağlık hizmetleri hemen yanı başımızda verilmeye devam ediyor. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mensuplarıyla birlikte hasta yakınlarımız da Atatürk Havalimanı Millet Bahçemizden yararlanma imkanı bulacak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok kıymetli kardeşlerim, ülkemize hizmetlerimiz sadece yollarla, binalarla, bugün burada olduğu gibi çevre projeleriyle sınırlı değil. İktidar ve ittifak olarak en büyük yatırımı milletimizin kardeşliğine yapıyoruz, Türkiye'nin güvenliğine yapıyoruz. Cumhur İttifakı olarak bundan bir sene önce başlattığımız terörsüz Türkiye sürecinde kısa sürede kayda değer mesafe aldık. Tahrikler karşısında galeyana gelmedik. Şehit yakını ve gazilerimiz başta olmak üzere toplumun tüm kesimlerinin hassasiyetlerini gözettik. Özellikle bir tarafı yaparken diğer tarafı yıkmamaya itina gösterdik. Süreci herhangi bir yol kazası yaşanmadan bugünlere başarıyla getirdik. Münfesih terör örgütü geçtiğimiz günlerde silahlı unsurlarını ülkemizden çekmekte ve sınır hattından uzaklaştırmakta olduğunu açıkladı. İlgili birimlerimiz sahadaki gelişmeleri an be an titizlikle takip ediyor. Hedefe giden yolda atılan her olumlu adımı önemsiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisimizde kurulan komisyon çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyor. Son olarak Perşembe günü Adalet ve Dışişleri Bakanlarımız komisyonu bilgilendirdi. Biz de külliyemizde DEM Parti heyetini kabul ettik.
Kendileriyle son derece yapıcı, verimli ve geleceğe dair umut verici bir görüşme gerçekleştirdik. İnşallah bu görüşmenin yansımalarını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Cumhur İttifakı olarak ülkemizin ve milletimizin hayrına olan işlerde çabuk davranılması gerektiğine inanıyoruz. Hassas, yapıcı, kucaklayıcı bir yaklaşımla çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Milletimizin ödediği bedellerin boşa gitmediği, sadece sınırlarımız içinde değil, sınırlarımızın ötesinde de barışın, güvenliğin, huzurun ve kardeşliğin egemen olduğu yeni bir dönemi mutlaka başlatacağız. Bunda sonuna kadar kararlıyız. Önce terörsüz Türkiye, sonra terörsüz bölge menziline inşallah varacağız. Tüm bu stratejik adımları atarken elbette şu gerçeğin de bilincindeyiz. Hedefe yaklaştıkça hem yükümüz ağırlaşıyor hem de süreci kundaklamaya dönük çabalar yoğunlaşıyor. Türkiye'nin yarım asırlık meselesini çözmesini istemeyen odaklar, bilhassa da FETÖ'cü alçaklar operasyonlarına hız vermiş durumdalar. Milletimizi tedirgin etmek, şehit yakınlarımızı huzursuz etmek, kamuoyunu manipüle etmek amacıyla ellerinden geleni yapıyorlar. En büyük hedefleri ise 15 Temmuz gecesi şehitlerimizin mübarek kanlarıyla harcı karılan Cumhur İttifakı'nın birliğini, beraberliğini ve insicamını bozmak. Fakat muvaffak olamayacaklar. Bir olacağız, beraber olacağız, iri olacağız, diri olacağız, hep beraber Türkiye olacağız.
Adıyaman Adliyesi Ek Hizmet Binası'nın açılışı da gerçekleşti ve açılış programına katılan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, "Birlik ve beraberlikle Türkiye Yüzyılı'nı inşa edeceğiz" dedi. Türkiye Yüzyılı'nı inşa ederken terörsüz Türkiye'nin de altını çizdi.
Ne var ne yok? Yok ya, neresi?
Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Adıyaman'da Besni Adalet Binamızın açılışını gerçekleştirdik. Hemen açılışın ardından merkeze geldik. Burada da Adıyaman Adalet Ek Binamızı, idare mahkememizi burada kurmuştuk. İdare mahkememiz ve icra dairelerimizin görev yapacağı binanın açılışını inşallah beraber gerçekleştireceğiz. Öğleden önce Kahramanmaraş'taydık. Depremin üzerinden 2,5 yıl geçti. Gelinen süreçte depremin ortaya çıkardığı hukuki sorunların, yargısal sorunların, ceza soruşturmaları, idari yargı ve hukuk davaları ile ilgili bir değerlendirme toplantısı Kahramanmaraş'ta düzenledik. Toplantılar orada devam ediyor. Biz sabahtan açılışındaydık ve bölgede 11 vilayetimizde işleyen hukuki süreçlerle ilgili yargı mensuplarımız çalışmalarını sürdürüyorlar. Tabii burada bizim önceliğimiz vatandaşlarımızın mağdur olmadan, şehirlerimizin inşa süreci gecikmeksizin devam etsin, yargı süreçlerine takılmadan işler yürüsün ve her şey hukuk çerçevesinde cereyan etsin ve bu anlamda vatandaşlarımızın da adalete erişimi kolaylaşsın, devam eden soruşturmalarla ilgili bir mağduriyet söz konusu olmasın ve bu anlamda da 11 vilayette mahkemelerin yürüttüğü çalışmalarla ilgili bir yeknesak uygulama ve bir görüş birliği oluşsun ve hakkaniyete ulaşılsın düşüncesiyle bu toplantıları gerçekleştiriyoruz. Oradan Adıyaman'a gelmiş olduk. Biraz gecikmeli geldik. O nedenle kusurumuza bakmayın. Adıyaman vilayetimiz tarihiyle medeniyetlere beşiklik yapmış güzel ilimiz. Tabii 6 Şubat'ta büyük bir acı yaşadık. Dünya tarihinin en büyük afetleriyle karşı karşıya kaldık.
Evet, İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu da Eskişehir'deydi. Salonda Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'ye seslendi. Sayın Belediye Başkanı buradayken palanın öbür tarafını da kullanmayacağım dedi. Bu konuşmanın ardından Ünlüce biz müsaadenizi isteyelim, siz de rahat rahat konuşun diyerek tepki gösterdi ve salondan ayrıldı.
Tamam, karşılıklı sohbet güzel oluyor da benim lafım uzamasın. Burada belediye başkanımız var. Haksızlık da olmaz. Sayın belediye başkanı buradayken palanın öbür tarafını da kullanamayacağım şimdi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Yok, hayır, hayır. Yok ya. Ben sizin zaman darlığınızı bildiğim için, kürsüye çıkmadan önce de söylemiştim. Hayır, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bugün laf etmeyeceğim ama siz elbette ki gidebilirsiniz. Elbette ki. Ben
Mersin'de aranan 5 firari hükümlü yakalandı. Mersin polisinin yaptığı çalışmada 18 ile 48 yıl arasında hapis cezası bulunan 5 firari hükümlü yakalanarak cezaevine teslim edildi. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Asayiş Şube Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz tarafından suç ve suçlularla mücadele kapsamında yürütülen hassas, titiz ve takipli çalışmalar neticesinde 48 yıl 5 ay hapis cezasıyla aranan ve 41 yıl 9 ay hapis cezasıyla aranan, 31 yıl hapis cezasıyla aranan isimlerin yakalandığı aktarıldı. Mersin'imizin huzurunu ve güvenliğini daim kılmak için çalışmalarımız aralıksız devam edecektir denildi. Bozyazı, Silifke ve Mezitli ilçelerinde yakalanan hükümlülerin emniyet ve adliyede yapılan işlemlerinin ardından cezaevine teslim edildiği aktarıldı. Mersin'den bir kazayı ekranlarınıza taşıyacağız. O kaza ucuz atlatıldı, saniyelerle ölümden dönüldü. Mersin'de scooter kullanan bir genç kontrolsüz şekilde yola çıkınca seyir halindeki aracın altında kalmaktan saniyelerle kurtuldu. Korku dolu anlar araç kamerasına an be an yansıdı. Efendim, görüntüler tepki çekmişti. Mersin'de bir kadının görüntüyü çeken ve eşi olduğu öğrenilen şahsa tepki gösterip küçük kızına karşı yaptığı kötü muameleyle ilgili valilik bir açıklama yaptı. Annenin Eylül ayının ortasında çocuğuyla birlikte yurt dışına çıktığı ve Türkiye'ye dönüşü sonrasında gerekli idari işlemlerin ilgili mevzuat çerçevesinde gerçekleştirileceği aktarıldı.
Gördün mü? Hadi şimdi git bu videoyu kime yayıyorsan yap.
Polis ve Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri aileye ulaşmak için çalışma başlattı. O yer alan görüntülerde telefon kamerasıyla kaydedilen ve kocası olduğu öğrenilen şahsa "İstemiyorum çocuğu, bu kadar basit, al çocuğunu kendin bak, ne yapıyorsan yap, şimdi git bu videoyu kime yayıyorsan da yay" dediği anlar yer aldı.
Kadının bu sırada çocuğunu da eliyle iterek istemiyorum seni defol demesi ve çocuğun ağlamasıysa büyük tepki çekti. Valilik ise sosyal inceleme sürüyor, gerekli işlemler gerçekleştirilecektir açıklamasını yaptı. Evet, son olarak bir diğer haberimizi ekranlarınıza taşıyacağız. Zonguldak'tan geliyor haber. Zonguldak'ta polislikten malulen emekli edilen 32 yaşındaki Okan Özcan av tüfeğiyle köy kahvesinde katliam yaptı. Kahvehaneye ateş açan Özcan, Kasım Özcan'la Aydın Özbakış'ın ölümüne, iki kişinin ise yaralanmasına sebep oldu. Olaydan sonra polise giderek teslim olan ve psikolojik problemleri olan malulen emekli polisin köyde fuhuş çetesi kurulduğuna ilişkin takıntısı olduğu da belirtildi.
Güne başlamadan önce havayı öğrenin. Yağmur mu, güneş mi, rüzgar mı geliyor? Sıcaklıklar nasıl değişecek? Tuğba Yürük en güncel hava tahminleriyle her sabah ekranlarınızda.
Meteorolojiden aldığımız genel bilgiler doğrultusunda Mersin il ve ilçelerinin hava durumu haberlerini aktarıyoruz ve Mersin il genelinde sıcaklık seviyesi en yüksek 29 derecede olacak. Genellikle bulutlu ve güneşli geçecek. İlçelerde ise sıcaklık seviyeleri şöyle. Akdeniz en yüksek sıcaklık 29 derecede olacak ve yağış beklenmiyor. Anamur'da yağış beklentisi var ve en yüksek sıcaklık 29 derecede olacak. Aydıncık'ta sıcaklık en yüksek 29, Bozyazı'da en yüksek 28, Çamlıyayla yağmurlu en yüksek sıcaklık 23 derecede, Erdemli'de en yüksek sıcaklık 29 derecede, Gülnar yağmurlu ve en yüksek sıcaklık 21 derecede olacak. Mezitli'de en yüksek sıcaklık 29 derecede, Mut'ta en yüksek sıcaklık 25 derecede yağmurlu geçecek. Silifke'de en yüksek sıcaklık 31, Tarsus'ta en yüksek sıcaklık 31, Toroslar ve Yenişehir'de en yüksek sıcaklık 29 derecede olacak. Mersin il ve ilçelerimizdeki hava durumu haberlerini aktardım.
Güne başlamadan önce havayı öğrenin. Yağmur mu, güneş mi, rüzgar mı geliyor? Sıcaklıklar nasıl değişecek? Tuğba Yürük en güncel hava tahminleriyle her sabah ekranlarınızda.
Gündemin öne çıkan haber başlıklarını aktardık ve sabah bültenini de böylelikle noktalıyoruz. Saatler 12'yi gösterdiğinde öğle haberlerinde tekrar birlikte olmak ümidiyle. Hoşçakalın.